Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, seçim sonrası ilk endeksle birlikte saat 15.59'da kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber ile karşınızdayız. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Evet, kayıtlı sermaye tavanının artırılması hakkında yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil, yeni bir açıklama. 6 milyon 500 bin liralık, 6 milyon 500 binlik mevcut kayıtlı sermayesini arkadaşlar 50 milyara çıkarmak istiyor Akfen. Evet, gördüğünüz gibi oldukça büyük bir fark var arada ve bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış. Şöyle arkadaşlar açıklama. Şirketimizin 4. ayın 1'i 24 tarihli yönetim kurulu toplantısında 6 milyar 500 milyonluk tabii ki 6 milyar 500 milyon TL tutarındaki mevcut kayıtlı sermaye tavanının geçerliliğini iş bu yıl sonu itibarıyla sona ereceği dikkate alınarak kayıtlı sermaye tavanı geçerlilik süresiyle tutarın yeniden belirlenmesine karar verilmiştir. Yani 6 milyar 500 milyonluk mevcut kayıtlı sermaye, biraz önce milyon dedim, özür dilerim, 50 milyara çıkarılacak. Artık rakamlar çok büyüdü görüyorsunuz. Oluşan bu enflasyon düzenlemesinden dolayı 50 milyara çıkarılacakmış ve bununla ilgili Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmuş arkadaşlar. Tabii ki bu büyük bir rakam ve bundan sonra bedelli ya da bedelsiz gelir mi beklememiz gerekiyor. Her sermaye tavanını arttıran şirket bedelli ya da bedelsiz yapmaz. Ama yatırımcılar bunu beklerler. Örneğin Sasa yükseltti, büyük miktarda tavanı yükseltti ve sonra ne yaptı arkadaşlar? %700'lük bedelsiz sermaye kararı aldı. Ama henüz daha işlenmedi tabii ki. Şimdi Akfen SPK'ya başvuru yapmış. 6 milyar 500 milyonluk sermayesini 50 milyara, kayıtlı sermayesini 50 milyara çıkarmak için. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.